Merhaba. Numaranı alabilir miyim? Ki gay arkadaşımı gördünüz mü? Çok beğenmiş de akşam arayacak seni.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir video yine karşınızdayız. Arkadaşlar numara alma şakasını çok beğendiğiniz için bugün ikinci serisini çekiyoruz. Videoya geçmeden önce bu tarz videonun daha çok gelmesi ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoyu bilmeyenler için tekrar anlatıyorum arkadaşlar. İnsanların yanına Gizem arkadaşımı göndereceğim numara alması için. Sonra ise Gizem de numarayı aldıktan sonra Çağlar arkadaşımızı gösterip numarayı bunun için aldığını söyleyip onların yanından ayrılıp tepkilerini alacağız. Bu arada arkadaşlar emeğimizi karşı olarak bu videoya dört bin like istiyoruz. dört bin like gelirse bu serinin devamı gelecek. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman çılgın videoya geçiyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi.
İyiyim, senden ne haber?
İyi ben de. Ne yapıyordunuz burada? Dolaşmaya mı çıktınız?
Aynen.
Evet, motorla geziniyoruz abi.
Çok güzel. Şey bana çok tanıdık geldin de. Nereden tanıyorum bilmiyorum. Otobüse bakıştım çocuk sen miydin yoksa ya?
Vallahi olabilir, insanlık hali.
Bence oydun. Peki numaranı alabilir miyim?
Olur.
Tamam. Bir saniye açayım telefonu. Şöyle yazabilir misin? Tamam, teşekkür ederim. Şuradaki arkadaşımı gördünüz mü?
Evet.
Kendisi gaydi, seni çok beğenmiş. Akşam arayacak seni. Merhaba gençler.
Merhaba.
Ne haber?
İyi.
Ne yapıyorsunuz?
Sen
<laughs> İyi ben de.
oturuyoruz.
İyi bakalım. Ee, şey diyecektim, numaranı alabilir miyim?
Numara mı?
Peki, evet.
İnstagram olsa olmaz mı?
Numara olsun, olmaz mı?
Tamam.
Tamam, bekle bir saniye açayım telefonumu. Şöyle yaz. Patenci misiniz?
Evet. Aynen.
Hı, çok güzel. Teşekkür ederim. Oradaki gay arkadaşımı gördünüz mü?
Rica ederim.
Seni çok beğenmiş de akşam arayacak seni.
Adamların dikkatini, bu videoyu beğenin. Yoksa
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyidir.
Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Var sıkıntı yok.
Numaranı alabilir miyim diyecektim de.
Evet tabii birazdan.
Ayağına ne oldu bu arada?
Dövüşçüyüm ben ya, maçta oldu.
Ha, tamam, geçmiş olsun.
Çaldırırsın, kaydederim ben.
Tamam, e, oradaki arkadaşımı gördün mü?
Kim?
Or- Motorun arkasındaki, evet.
Kim şapkalı mı? Evet gördüm.
Kendisi gaydi, seni çok beğenmiş, akşam arayacak. Buralı mısınız?
Evet, buralıyız.
Çok güzel. Güzel ben bura, bu arada.
Beritan Poyraz.
Çok memnun oldum. Peki senin numaranı alabilir miyim?
Alabilirsin.
Şöyle vereyim.
Bu
Teşekkür ederim.
ne demek?
Ee, oradaki arkadaşımı gördün mü?
Evet, gördüm.
Şapkalı olan. Kendisi gay de seni çok beğenmiş, akşam arayacakmış.
Merhaba, bir şey soracaktım da müsait miydiniz?
Merhaba. Tabii, evet, müsait.
Senin numaranı alabilir miyim?
Ne için?
Öylesine numaranı alabilir miyim?
Tabii.
Tamam, vereyim şöyle o zaman. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oradaki arkadaşımı gördün mü?
Evet.
Kendisi gay de seni çok beğenmiş. Akşam seni arayacak.
Şimdi de abi ya.
Evet arkadaşlar, insan aramaya devam ediyoruz. Videoyu beğenmediyseniz beğenin.
Bir şey söyleyeceğim. Benim bir önerim var. Bir dahaki videoda gay sen ol.
Ne? Sen olsana.
Birlikte olalım.
Ah, olmaz. Bu videoyu dört bin like gelirse yapıyoruz mu?
Hayır.
<laughs> Bu videoyu dört bin like yapın arkadaşlar. Bakacağız. Hadi devam ediyoruz.
Çok tanıdık geldin aslında bana. O yüzden gelmiştim de. Adın neydi?
Adım Atakan.
Atakan'dı değil mi? Hangi okuldaydın sen?
Evet, evet. Ee, ben ticaret. Ticaret mezunuyum.
Ticaret.
Mezun oldum, okul bitti.
Hmm. Aslında ben numaranı almak istemiştim de o yüzden geldim yani. Bahaneydi hepsi. Alabilir miyim?
Ee, olur.
Ben şöyle vereyim o zaman.
Vereyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oradaki arkadaşımı gördün mü, şapkalı olan?
Ne demek.
Gördün mü? Kendisi gay de seni çok beğenmiş. Akşam arayacak seni. Teşekkürler. Paylaşabilir miyiz? İzniniz var mı?
Paylaşabilirsin.
Gördünüz mü?
Gördük.
<laughs> Bir sallayalım. Peki paylaşabilir miyiz? İznin var mı?
Önemli değil, paylaşabilirsiniz ya.
Bak bir şaka yapmıştık da, YouTube şakası. Gördünüz mü?
Evet.
Ee, paylaşabilir miyiz?
Olur.
Bir el sallayalım o zaman. Ufak bir kamera şakası yaptık da size.
Tamam, bana gerçekten ver o zaman numaranı sen ya.
<laughs> Merhaba.
Haydi.
Paylaşabilir miyiz?
Paylaşın, sıkıntı yok ya.
Bir el sallayalım. Paylaşabilir miyiz? İzniniz var mı?
Tabii, sorun yok.
Gördünüz mü? Paylaşabilir miyiz? İzniniz var mı?
Evet.
Çok teşekkürler.
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda beğenin, like atın arkadaşlar. Diğer çılgın videolarımız ise şu an tarafta. Onları da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.